Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlere çok güzel bir web sitesi göstereceğim. Ee, bu, bu web sitesinde yüzünü bulduğunuz kişinin fotoğraflarına ulaşabileceksiniz. Hemen gösteriyorum web sitesini. Pimace nokta com web sitesine bu şekilde giriyoruz. Burada fotoğraf yükleyip veya kendiniz şu an anlık fotoğraf çekebiliyorsunuz. Ben de şimdi direkt hazır fotoğraf koyacağım. Buradan Lazali'nin fotoğrafını koyuyoruz. Hemen burada şimdi bilindik bir yüz. Burada mesela üç, ama on tane ücretsiz arama yapabiliyorsunuz. Ben video dışında bir tane arama yaptım. Ondan dolayı. Burada tek koyduğun zaman gördüğünüz gibi burada paylaşılan siteler hepsi gösteriliyor. Mesela burada mesela ben bu web sitesini açmam için ya da resmi açmam için ya da görselle ilgili arama gibi bu tarz özellikler için buraya ödeme yapmamız gerekiyor. Yani bunun gibi tabii ödeme yapmaya gerek yok. Sadece mesela ben video öncesinde kendi yüzümü arattığımda gerçekten bu sonuca çok şaşırdım. Yani benim haberim olmadığı halde çekilmiş fotoğraflarımı bu sitede görünce cidden çok şaşırdım. Siz de kendiniz bakabilirsiniz. Ee, güzel, eğlenceli bir site olduğunu düşünüyorum. Mesela iki, iki dakika otuz sekiz saniyede yaklaşık iki yüz otuz bir sonuç bulmuş. Böyle bir web sitesi. Yani ben hoşuma gitti. Benim aslında hoşuma gitti. Bu şekilde. Yani sizlerin hoşuna gideceğini düşünüyorum. Videomu beğendiyseniz kanal, kanalıma abone olup videomu like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.